18. haftada Lefke GAÜ Çetinkaya'yı konuk ediyor. Karadağ'da 16 Ağustos stadında karşı karşıya gelecek iki takım zirve mücadelesi veriyorlar. Daha iyi bir yer edinme adına 30 puanlı GAÜ Çetinkaya ve 27 puanlı Lefke. Maça hızlı başlayan taraf Lefke. Smart. Smart'ın vuruşu savunma çizgiden çıkarıyor. Hasip çıkarıyor çizgiden, net bir gol pozisyonuydu yapılan orta, arka direkte kafa vuruşu Aleyh'in dışarı gidiyor. Hızlı başladı Lefke, sağlı sollu ataklar, kornerler, vuruş. Şahin elinden kaçırıyor ama affetmeyen bir isim var Lefke'de. Golcü Kasım faturayı kesiyor ve 1-0 öne geçiriyor. 8. dakika izliyorsunuz yapılan orta. Kaleci Şahin elinden kaçırdı. Kasım inmesiyle birlikte yere topu filelere gönderdi ve Lefke'yi 1-0 öne geçirdi. GAÜ Çetinkaya Hasip'le geliyor sol taraftan. Hasip ortası, ceza içerisi kafa, son anda savunma. Devam ediyor atak sağ tarafa ama pozisyon sonuç vermiyor. Şimdi Lefke Kasım'la geliyor. Kasım vuruşu kaleci Şahin'de kaldı. Yine GAÜ Çetinkaya gol arıyor. Ceza içerisinde Baçi orta, Arnold vuramadı. Savunma araya giriyor. Sağ taraftan Hakan ortayı yaptı. Ceza içeri Ahmet Can vuruş kaleciden döndü. Zeki başarılı bu pozisyonda. Atak devam ediyor. Vuruşlar kötü. Sonuç gelmedi. Net bir gol pozisyonuydu. Yapılan orta Zihni çıkardı. GAÜ Çetinkaya savunmasında atak devam ediyor. Vuruş kötü. Üstten out'a gidiyor Yılmaz. Sol taraftan yapılan orta, kafa vuruşu arka direkte Armstrong. Ortası eline vuruyor. Penaltı itirazları var. Hakem Ali Özer devam diyor bu pozisyona. Yine orta, ceza içerisi Şahin, atak devam ediyor. Roşat'a ama top dışarıda. İkinci devreye Lefke başlıyor. Menekşe Beyazlı ekip 1-0 önde. İlk devrede Kasım'ın golüyle. Sağ taraftan Aleyn. Aleyn Smart'ı gördü. Smart vuruşu kaleci Şahin'de kaldı. Yine Aleyn'le geliyor sağ taraftan Lefke ceza içerisinde Zihnin hareketi, penaltı itirazları var. Devam diyor Ali Özer bu pozisyona da. Şimdi Çetinkaya atağı, orta ceza içerisinde Faye ve Hüseyin Akaçalı kafa kafaya çarpışıyor. Yerde kalıyor iki oyuncu da. Ambulans geliyor sahaya. Kafasında yarılma olduğu belirtiliyor Hüseyin Akaçalı'nın, genç oyuncu. Daha sonra ambulansla hastaneye kaldırılıyor. Aldığımız bilgilerde de kafasına dikiş atıldı ve şu an taburcu edildiği, ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Faye ise oyuna kafası sarılarak devam ediyor bu dakikadan sonra. Doldurulan uzun top Kaan. Kaan'ın vuruşu kötü. Savunma giriyor araya ve topu dışarı gönderiyor.
Yine GAÜ Çetinkaya atağı Faye indiriyor ceza içerisi. Vuruş kötü. İkinci devrede Faye, Mustafa Gabira oyuna giren isimler oluyor. Hafta içinde kafa vuruşu Faye'nin kalecide kaldı. Hafta içinde kupa maçını düşünerek yedek oyuncuları ağırlıklı bir takım sürdü GAÜ Çetinkaya. Mustafa Mehmet sol kanatta maçın içerisindeki itirazlarından dolayı saha dışına gönderildi. Saha dışında taktik vermeye devam ediyor tecrübeli teknik adam. Şimdi Lefke hata var, sağ taraftan geliyor Lefke 1-0 önde. Anstrok vuruş, kaleci Şahin kesiyor ve savunma çıkarıyor. Ender gelişen kontrataklar Lefke adına ikinci devrede. Oyun baskısı GAÜ Çetinkaya'da ikinci devrede ama sonuç yok ve 1-0'lık Lefke üstünlüğüyle maç sona eriyor ve puanlar eşitleniyor zirve yarışında iki takım adına.